Sor. Tık tık tık. Aşkım oynuyorsun. Evet, dondurma ister misin diye sor.
Dondurma ister misin?
İsterim. Şimdi sen kaçmışsın, dondurmayayım. Tam boş ver. Hem birazdan gidecek misin? Boş ver, kaç. Kaç. Yakaladım donuyor işte tam. <laughs> Bunlar emre bedel ya. Aman dikkat et. Biraz yavaş. Tamam, bir şey yok tamam. Ice cream oynuyoruz. Ha ha ha. Neyse, donmadı donmadı, bir şey olmaz hadi. Donmamış olsun. Aa, göremiyorum seni. Görünmez olmuşsun. Araya görünmez olmuş. Değil mi Nil?
Evet.
Hı, oyna. Tamam. Kaçmış. Kaçmış.
E ne yapacağız?
Aa, bunların güçleri varmış. Beni yok <laughs> yok etmişler.
Güneş var.
Aa, cidden bunlar emre bedel değil mi? Vallahi billahi. Diyorum ya, bir beş altı sene önce olsaydı var ya. Tek üzüldüğüm şey yok. Bakma belli etmiyorum. Elindekini at, sonra başla. Tamam mı?
Eyvallah kanka.
Lina kaçtı, görünmez olmuştu Lina.
Görmez oldum.
Aa, tüh ya. Tüh şansına. Aa, hayat bunlar çok güçlü ya. Bunlar fantastik güçlü. Kızlar takımı.
Arda abi ya.
Evet, fantastik dörtlü.
Kimlerim ben?
Ya sen tarafsızsın. Onlardansın ama.
O zaman ben kötü.
Onlardan ol. Fark etmez. Aman yavaş. Olamaz ya. Yakalayamıyorum ki ben bunu. Görüyor musun?
Kaydırak aşağı çıktı bu.
Aa, öldüm. Oradadır.
Kızlar Birliği.
Orada işte. Orada orada.
Bir daha.
Tamam bir daha oynuyoruz, tamamdır. Oo Arel ne haber? Oynayacak mı? Gel oyunu anlatacağım. Gel. Nasılsın abla? Bir daha oynuyoruz, Arel de oynuyor, tamam mı? Gerek yok.
Kurt baba istiyorum ben.
Tamam oynayalım. Siz bizimle oynayacak mısınız? Bizimle oynamak istiyorsunuz mu?
Arda Arda abi.
Tamam. Oynamak istiyor musunuz bizimle? Kurt Baba istiyor musunuz?
Kurt baba, kurt baba.
İstiyorsunuz mu? Söyle. Bir şey mi oynamak istiyorsun? Söyle. Oyun mu oynamak istiyorsun? Tamam. Oynamak isteyenlere kaldırsın. Siz zaten kurtla sana fark etmez, sen şey yapma. Sen V I P kontenjanındansın.
Ben kurt.
Tamam gelin hadi.
Ben kurt anne olabilir miyim?
Oynuyor mu? Gel.
Ben kurt anne. Ben kurt anne. Ben kurt anne.
Bir dakika sakin sakin. Gelebilirsin sakin sakin bir dakika.